Türkiye cayır cayır yanıyor. Herkes çok mutsuz. Herkes televizyonların başında maalesef yangınları izliyor. Üçte birimiz, Türkiye'nin üçte biri ormanla kaplı olmasına rağmen üç tane uçakla bu işi yürütmeye çalışıyorlar. Yazık ki ne yazık. Türkiye buna kanalize olmuşken birileri de maalesef rant peşinde. Cumartesi günü bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı. Bu kararnamede Bosna Hersek menşeli ürünlere sıfır gümrük vergisiyle izin veriliyor. Ne mi var? sekiz bin ton kırmızı et var. Hatta bunun sakatatları var. Dondurulmuş ve taze et var. Sıkı durun. Domuz eti de var. At, eşek eti de var. Böyle bir şey olabilir mi? Bu son derece yanlış. Şu anda çiftçimiz ayçiçeği hasatına başlayacak. yetmiş beş bin ton sıfır gümrük vergisiyle ayçiçeği ithalatına izin var. Ya hasat yapılırken sıfır gümrük vergisi olur mu? Yine seksen beş bin ton buğday unu var. Horoz, tavuk etleri var. Alabalık, sazan var. Mısır var. Nişasta bazlı şeker var. Yani yazıktır, günahtır. Tabii ki Bosna Hersek'e yardımcı olalım ama Bosna Hersek'te bu ürünler yok. Bu ürünler yine Sırbistan'dan, Macaristan'dan Bosna Hersek'e rantçılar aracılığıyla getirecek ve Türkiye maalesef yine kaybedecek. Yine kazananlar yandaşlar olacak. Bu ürünlerin hepsi Türkiye'de üretiliyor. Besicimiz kan alıyor. Küçükbaş, büyükbaş hayvan üretmek için yem alıyor. Yem çok pahalı ama Türkiye hep ithalatı tercih ediyor. Hep ithalatçı kazanıyor. Yerli üretici borç içinde yüzüyor.